Sandım Naz'la sana göz koydular. Benden Naz'ı istemeye geldiler. Alıp apar topar nikah dairesine götürecekler diye endişelendim.
Sormayın ben de.
He?
Yani Naz'la birlikte beni de isteyecekler diye.
Tamam tamam, hadi inelim aşağı, şüphelenmesinler. Vay be, hayatımda ilk defa rol oynayacağım. <laughs>
Aramıza hoş geldiniz Bay Bey.
Sadri. Kalk artık uykucu. Unuttun mu? Bugün bizim günümüz.
Bırak elimi. Bırak, bırak elimi. Bıraksana lan. Bıraksana lan. Bırak. Bırak. Bırak.
Hulusi amca. Ödümü kopardın ya.
Sen de iyice ipini kopardın. Saat 10.30. Senin bankada olman gerekmiyor mu?
10.30 mu? Ben de zaten tam çıkıyordum kapıdan.
Çıkmışken bir de kendine kalacak yer bul.
Niye?
Koyun koyuna yatacak halimiz yok herhalde. Fesubhanallah. Bak hala duruyor. Banka bir gün batarsa bütün borçlarını sana ödetirim ona göre. Ha, burada olduğumu da bir kişiye söylersen kovuldun. Hem de tazminatsız.
Nasıl? Rolümü iyi oynadım mı?
Baba beklesen gitseler sonra konuşsak.
Doğru doğru. Acemilik işte.
Ne oldu abi? Niye birdenbire vazgeçtin? Tarık ve Naz'a ev almayı düşündüğümüzü söylemekten.
Bilmem.
Senin de içine bir kurt düştü değil mi?
Sadece düşse beynimi kemirip duruyor sürekli.
Tarık'la Naz gerçekten kardeş mi sence?
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var.
Nasıl? İyi oynadın mı rolümü? <laughs>
Baba dur, araba iyice gözden kaybolsun.
Doğru doğru.
Heh, artık söyleyebilirim. Evet baba, çok güzel oynadın.
<laughs>
Yalanımızın ortaya çıkmasına izin vermediğin için çok teşekkür ederim. Sana böyle bir şey yaptırmak zorunda kaldığım için de özür dilerim. Söz, bir daha olmayacak.
İşin doğrusu ben babamın böyle bir şeye alet olacağına hayatta inanmazdım. Büyük gelişme. Cidden büyük gelişme.
Ümit, tamam yaptım bunu ama bir sebebi var. Ben size yardım ettim, siz de bana yardım edeceksiniz.
Yok yok, sadece sen. Erkek adamın halinden erkek adam anlar.
O zaman ben sizi erkek erkeğe baş başa bırakıp odama çekileyim.
Buyurun Vay Bey, sizi dinliyorum.
Tarık, bugün benim için büyük bir gün. Bugün günlerden ne?
Ne?
14 Şubat Tarık. 14 Şubat ne günü?
Babam şu tarafta Alfonsocuğum.
Sevgililer günü Tarık, sevgililer günü. İnsanın sevdiğine açılması, aşkını itiraf etmesi için bundan güzel bir gün olabilir mi?
Olamaz.
Tarık.
Kapı şu tarafta Nazcığım.
Biliyoruz herhalde.
Tarık, ben oturdum, düşündüm, taşındım. Belkıs Hanım'a bugün açılmaya karar verdim. Yeter artık canım, açık açık söyleyeceğim. Seviyorum Tarık, hem de çok seviyorum. Cahide ile de konuştum. Sağ olsun beni anlayışla karşıladı. Belkıs'tan bahsederken gözlerimin içinin nasıl güldüğünü o da gördü Tarık. Bana bir yol göster. Sence ne yapmam lazım? İnsanın sevdiğine açılması, aşkını itiraf etmesi için bundan güzel bir gün olabilir mi?
Olamaz. O yüzden ne olur şansını iyi değerlendir bu sefer.
Of, amma uyumuşum ya. Sadri, Sadri kalk hadi işe geç kaldın. Ya kalksana.
Ayşe! Ayşe!
Anneanne.
Sus sus biliyorum. Sorma başımıza geleni. Sadri Hulusi amcanın yanında çalışa çalışa sonunda ona benzedi. Dalga geçiyorum. Ne bakıyorsun öyle aval aval? Belgin yengen yine kapının önüne koymuş.
Sadri?
Bakacak başının çaresine.
Ne yani burada kalmayacak mı artık?
Hangimiz burada kalacağız ki?
Günaydın. Günaydın benim yeni ev sakinlerim. Günaydın. Nasılsın canım kızım? Ne yiyoruz?
Hmm. Ha, Hacer ablam bak kahvaltıdan sonra bir parti tavlaya atacağız, tamam mı? Uzun süredir almıyorum ifadeni.
Hulusi, senin başında durman gereken bir bankan yok mu?
Aman ben bankayı kurarken günde 24 saat çalıştım. Biraz da başkaları çalışsın. Patlıcan musakka ne oldu patlıcan musakka? Hacer abla. Belginse ben yokum. Beni hiç görmediniz. Merak etsin iyice. Anlasın değerimi.
Alo?
Alo Hacer abla. Seni de telaşlandıracağım sabah sabah ama. Sormazsam içim rahat etmeyecek. Hulusi size geldi mi?
O mu?
Yo, gelmedi.
Güzel.
Peki sağ ol. Gelirse haber ver, çok merak ediyorum.
Tamam.
Ha? Aslan Hacer ablam benim ya. Canım Hacer ablam benim ya. İşte bu kadar. Dört ölsün şimdi evin içinde. Aklı başına gelsin. Değerimi anlasın, değerimi. Aman. Aman Hacer ablacığım, aman güzel kızım. Bize kimse dokunmasın, biz iyiyiz böyle. Değil mi canım kızım? Badanamızı da yaptırırız. Pırıl pırıl olur burası. Tabii ya. Aman şurada birkaç ay başımı dinleyeyim be.
Hulusi, sen ellerini yıkamadan mı oturdun sofraya?
Hı? Tamam. Tamam yıkarız.
Duydun mu? Burada. Sen öğrenme diye yırtınıyor.
Sağ ol. E sen görürsün Hulusi.
İnsanın sevdiğine açılması, aşkını itiraf etmesi için bundan güzel bir gün olabilir mi?
Of ya baba. Bir laf ettin, beni mahvettin.